Herkese güzel bir hafta başından tekrar merhabalar. Nasılsınız? Gününüz, hafta başınız nasıl geçiyor? Umarım güzel geçiyordur. Bu hafta neler yaşayacaksınız, neler olacak hep birlikte burcunuza göre bunun bir tarot okumasını yapacağız. Ama tabii ki teker teker burçlara göre değil de burç grubunuza göre olacak. Ateş, su, toprak ve hava şeklinde. Aşağıdaki açıklamalar kısmına dakikaları bırakacağım. Hem kendi burcunuzun olduğu grubu hem de yükseleniniz farklı bir gruptaysa o grubu dinleyebilirsiniz. Ve bu bakım için haftanın günleri şeklinde gideceğiz. Yani sırayla pazartesi günü ne olacak, salı günü, çarşamba, perşembe, gün gün enerjileriniz neler, böyle devam edeceğiz. Ve aşağıda açıklama kutucuğunda dakikaları bulabilirsiniz. Kendi burç grubunuzu bulabilirsiniz ve destenizin dakikasına gidebilirsiniz. Aynı zamanda şimdiden enerjilerinizin aktif olması için kanalımıza abone değilseniz abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Dilerseniz bireysel danışmanlık için ulaşmak isterseniz de yine Instagram Tarot La Voisin hesabımdan bana ulaşabilirsiniz ve ben ilk olarak ateş gruplarından Koç, Aslan ve Yay burcundan başlıyorum. Destemizi alalım. Bunu geri alacağım. Selamlar sevgili ateş grubu Koç, Aslan ve Yay burçları. Bakalım bu hafta sizi neler bekliyor, neler yaşayacaksınız, hangi enerjiler sizi kuşatacak? Sizin için bu hafta seçtiğim deste Korku Evi destesi. Ve bakalım pazartesi gününün enerjilerine. Kılıç Kraliçesi, Değnek Prensi, Tılsım Prensesi, Kupa Üçlüsü. Birazcık şöyle yapalım. dört. Ermiş kartı ve hafta sonu için bir kart. Araba kartı. Buralara destek de atacağım hemen sizin için. Yine aynı şekilde altı kartla beraber çapa, kırbaç ve süpürge, yay, yelkenli ve bir erkek, maskülen bir enerji. Su dörtlüsü, iki tane kart almayı düşünüyorum. Ateş dokuzlusu. Sevgili Koç, Aslan ve Yay burçları, bu hafta sizi neler bekliyor diye baktığımda pazartesi günü bir kadından veya birinden size gelecek olan bir haber var. Ve bu haber daha çok eğitim ya da kariyerinizle ilgili ya da başlamak istediğiniz bir hobiyle ilgili olabilir. Yani örnek veriyorum, siz yeni bir iş için bir teklif alabilirsiniz. Bir teklifte bulunmuşsunuzdur, geri başvuru alabilirsiniz. Ya da birisine direkt Ne bileyim, mesela spora başlamak için bir haber alabilirsiniz, birisi size gaz verebilir gibi sizi heyecanlandıran yeni bir atılım içerisinde bulunacağınız ve bu atılımın hem fiziksel olarak size iyi geleceği hem de ruhsal olarak size iyi geleceği gözüküyor. Özellikle pazartesi günü, yani bugün gündeminizde bir kadın, yeni aktiviteler, yeni atılımlar söz konusu olmuş olabilir. Salı gününde ne enerjiler var dediğimde, salı günü sanki birisiyle bir tartışma yaşayacağınız veya konuştuğunuz birisiyle aranızda bir ölüm sessizliği olacağı gözüküyor. Bir kardeş, arkadaş, sevgili, flörtünüzle aranızda birazcık soğukluk hissedebilirsiniz. Siz onunla konuşmayı beklerken soğuk bir tepki alabilirsiniz. Fakat çarşamba günü bunun için bir adım atacaksınız. Hani madem bu kadar soğuk geçti, durağan geçti aramız salı günü deyip hani ben bir şeyler yapayım diyeceğiniz gözüküyor. Ancak istediğiniz yanıtı alamayıp birazcık acı çekebilirsiniz. Yani çarşamba günü biraz canınızı yakan, sizi kıran, attığınız adımların olumlu sonuç vermediği bir olayla karşılaşacağınız. Ama perşembe günü bu etkiden çıkacağınız gözüküyor. Evet, bilinçaltında hala salı çarşamba gününün etkisi perşembe gününde devam ediyor. Hani böyle sanki yüzleşmek istemediğiniz bir şey, rahatsız olduğunuz bir şey. Ama yine de dışarıya çıkarak, başkalarıyla görüşerek, bir kutlama yaparak hani fiziken en azından o ruh halinden uzak olacağınızı söyleyebilirim. Çünkü özellikle perşembe günü bir yere davet edilebilirsiniz. Arkadaşlarınızla kahve içmeye, alkol içmeye çıkabilirsiniz. Bir doğum günü kutlanabilir. Böyle bir enerji söz konusu ya da aileyle vakit geçirilebilir. Cuma gününe baktığımda da cuma günü tamamen herkese her şeyi bırakıp kendi içinizde ben ne istiyorum diye sorduğunuz bir dönem ve hemen harekete geçiyorsunuz. Cuma günü aldığınız bir kararla üç günlük bir vadede sizin bir yolculuk yapacağınız gözüküyor. O yüzden cuma günü seyahat, yer değiştirme, yolculuklar gündemde ve hafta sonu da aynı şekilde sizin için çok hareketli geçecek. Bunu bu olurken bu hafta sonu romantik etkilere kapılabilirsiniz. Atıyorum bir ilişkideyseniz bir kaçamak yapabilirsiniz. Gittiğiniz bir yerde birinde, birine tanışıp hoşlanabilirsiniz gibi gözüküyor. Cuma ve hafta sonu aşk anlamında bir fırsat yakalayacağınız, sizin için hareketli bir dönem olacağı ve böyle seyahatlerinizin gündemde olacağını söyle, söyleyebilirim. Genel olarak haftanın enerjisi için üç kart alacak olursak Kılıç Kralı, Kılıç Üçlüsü ve Aziz kartıyla beraber tanıdığınız insanlar tarafından biraz yıpranabileceğiniz, yıpratabileceğiniz bir hafta. Kalbinizin yorulduğunu, bu hafta böyle birazcık yorgun geçtiğini hissedebilirsiniz. Aynı zamanda bir yandan üzerinizde inatçı enerjiler de söz konusu olacak. O yüzden birileriyle inatlaşmaya açık olacaksınız. Ama bir yandan hani kalbiniz kırılırken veya bir şeylere üzülürken de E, o özgür ruhunuzu ortaya koyabilirsiniz gördüğüm kadarıyla. Yani siz benim kalbimi kırdınız, siz bana bunu yaptınız, ben de şimdi size bunu yapacağım gibi intikamcı enerjilerde söz konusu olacak gördüğüm kadarıyla. Peki bu haftanın size gelen kehanet mesajı nedir? Değiştirilmeyecek hiçbir şey yoktur diyor kartlar. Muhtemelen e, bu hafta hem kariyer veya belli atılımlarla ilgili bir değişikliğiniz olacak. Hem de şimdiye kadar birazcık alttan aldığınız, hani böyle susup pustuğunuz insanlar karşısında bir değişim yaşayacaksınız. O yüzden belki bu durum hep böyle kalacak gibi hissedebilirsiniz bu haftanın başında. Yani durum şu an durağan veya kötüye gidiyor gibi hissedebilirsiniz. Ama hafta sonuna doğru bunu değiştireceksiniz siz. O yüzden bazı istekleriniz, bazı inançlarınız karşısında cesur olmanız önemli sevgili Ateş Grubu. Size gelen bu haftanın enerjileri ve mesajları bu şekildeydi. Umarım hepiniz için güzel bir hafta olur ve umarım bu bakım hoşunuza gitmiştir. Ben su gruplarıyla devam ediyorum. Başka okumalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Evet, burayı kaldıralım ve su gruplarıyla devam edelim bakalım. Selamlar sevgili su grubu, balık, yengeç ve akrep burçları. Bakalım bu hafta sizi kuşatan enerjiler, olacak olan olaylar neler? Hep birlikte gün gün bunun enerjilerini yorumlayacak de yorumlayacağız. Değnek altılısı, değnek kraliçesi, büyücü ve kupa ikilisi. Ve buraya destek de alacağım sizin için. Labirent, maske, unicorn mu desek, hop, yılan ve yıldız, ateş dokuzlusu ve çark. Şimdi sevgili su burçları, sevgili balık, yengeç ve akrep, pazartesi günü sizin bir zaferiniz olacağı gözüküyor burada gördüğüm kadarıyla. İnsanlar arasından sıyrılıp bir zafer kazanacağınız. Atıyorum iş ortamında mesela Başka kişilere oranla daha iyi bir iş çıkarttığınız ve prim aldığınız bir hafta başı gibi düşünebilirsiniz. Veya bu hafta birilerinin işte sizin arkanızdan konuşmasını gerektirecek bir başarı elde etmiş olabilirsiniz. Özellikle bugün, yani pazartesi günü sizin insanlardan sıyrılıp size hayranlık uyandıracak bir başarı elde ettiğiniz, bir başarıya imza attığınız gözüküyor. Salı günü bunun etkisi devam edecek gördüğüm kadarıyla. Kendinizi oldukça güçlü hissedebilirsiniz. Oldukça kuvvetli enerjiler söz konusu olabilir ve yanınızda birden fazla insan olduğunu görebilirsiniz. Ancak bakın burada değnek kraliçesinin bacağında bir e, siyah kedi ve burada maske kartı var. Çevrenizde iki yüzlülük yapan insanlar olacak ama siz bunu çok da fark edemeyeceksiniz gördüğüm kadarıyla. Yani başarıya giden yolunuza, başarınıza, kendi gücünüze o kadar odaklı olacaksınız ki birileri size iyi hissettirecek ama kim gerçekten art niyetli, kim gerçekten iyi niyetli bunu çok ayırt edemeyebilirsiniz. Ama çarşamba günün enerjisi çok güzel. Burada istediğiniz bir şey yapacağınız gözüküyor. Yeni bir başlangıç adına bir adım atacaksınız. Birçoğunuz mesela e, yine bir spora başlayabilir, e, bir kursa başlayabilir, yeni bir çalışma ortamına başlayabilir, diyete başlayabilir, hedefine ulaşabilir diyet konusunda ya da hedefine ulaşmıştır, devam edecektir gibi çarşamba günü ya da böyle bir alışveriş yapmak, kendini yenilemek, kuaföre gitmek gibi gibi, yani yenilikle ilgili size ruhen çok iyi gelecek, kendinizi böyle oh yeni başlamış gibi hissediyorum dediğiniz bir çarşamba günü sizin için çok keyifli geçecek, hatta su gibi akıp gidecek bir çarşamba günü söz konusu. Ancak perşembeye geldiğimde, şimdi perşembede işler karışıyor. Burada size romantik hisleri olan birisi var gördüğüm kadarıyla. Ancak bu romantik hisleri olan kişi size duygularını sunarken birisi sizin aklınızı çelecek. Onunla ilgili ya sizi dolduracak, ya siz aldatıldığınızı düşüneceksiniz, ya kandırıldığınızı düşüneceksiniz. Yani perşembe günü belki ilişkideyseniz eşiniz, partneriniz tarafından ihanete uğradığınızı düşüneceksiniz. Ya da böyle sizi seven birisi varken ondan ondan ihanete uğradığınızı düşüneceksiniz. Burada birisi, şuradaki kişi olabilir, aranızı bozmaya çalışacak gördüğüm kadarıyla. Ancak cuma günü geldiğinde siz bu kişiyi fark edeceksiniz ve partnerinizle veya iş ortağınız da olabilir bu arada bu insan. İş ortağınızla durumları toparlayacaksınız. Yani aslında duygusal konularda sizi önemseyen, sizin de önemsediğiniz birisiyle aranız bozulacak, birisi bozacak. Perşembe günü siz bunu fark etmeyeceksiniz. Sadece ihanete uğramış hissedeceksiniz. Ama cuma günü bu kişiyi öğrenip göreceksiniz. Bakış açınız değişecek ve e, pardon perşembe günü bakış açınız değişecek ve cuma günü tekrar bir araya gelme, işte ilişkide barışma, Ya da böyle ilişkiyi toparlama ya da yeni ortaklıklar kurma gibi şanslı bir dönem içerisine gireceğiniz gözüküyor. Bu cumartesi günüymüş. İyice karıştırdım. Evet tamam, siz anladınız. <laughs> Her neyse. Böyle hafta sonu cuma günü artık bir şeyleri fark etme, toparlama, tekrar bir araya gelme durumu söz konusu. O yüzden eğer ki çarşamba gününden sonra gücünüzün kırıldığını hissederseniz bu hafta sakın buna yani izin vermeyin. Çünkü o sadece buradaki yılanın etkisi, size zarar veremeyecek. Bu konuda içinizi rahat tutun. Zaten hafta sonu işleri toparlıyorsunuz ve buradaki çark kartı da diyor ki zaten e, sizin için olumlu bir değişiklik geliyor bu hafta ve e, sizin lehinize olan durumlar söz konusu olacak. İlerleyece- ilerleyecek bir şeyler sizin için. İşte iş hayatı, hobi hayatı, ilişki bir şekilde sizin için yoluna girecek. O yüzden bu hafta şanslısınız diyor. Bu haftanın genel enerjisinde neler var sizin için? Dünya Kupası, İki kart geldi. Bu haftanın genel enerjisinde finansal konularda iyi haberler, kendiniz için alacağınız eşyalar ve yatırımlar söz konusu. Bunun yanı sıra romantik başlangıçlar, romantik döngüler söz konusu ve kendinizi tamamlanmış hissedeceğiniz insanların da size hayranlık duyacağı bir hafta olarak geliyor. Sevgili su grubu, bu hafta acaba sizin haftanız olabilir mi? Peki size gelen kehanet mesajı nedir? Buna da bir bakalım. Taahhütünüz sınanıyor. Şimdi bu hafta bu kadar değişim olurken ve güzel şey olurken evet birazcık sabrınız sınanabilir. Kendinizi genel olarak iyi hissedeceksiniz ama şu işte e, Perşembe ve Cuma günkü olay sizi biraz rahatsız edebilir. Sabrınız sınanabilir. Kesinlikle e, olaylara hemen tepki vermeyin. Kesinlikle sabrınızın sınandığını bilin. Çünkü peşinden çok güzel bir şey olacak. Sevgili su grupları için gelen yorum bu şekildeydi. Umarım hepiniz için güzel bir hafta olur. Bakımı beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Bakmamı istediğiniz konular varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Ben toprak grubuyla devam ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Başka okumalarda görüşmek üzere ve hoşça kalın. Selamlar sevgili toprak grubu Boğa, Başak ve Oğlak burçları. Bakalım bu hafta sizi hangi gelişmeler, hangi enerjiler bekliyor? Gün gün hep birlikte bunun bir yorumunu yapalım. Kılıç yedilisiyle açtık pazartesi gününü. Salı günü kupa dörtlüsü. Çarşamba günü mahkeme. Perşembe kupa dokuzlusu. Cuma tılsım yedilisi. Ve hafta sonu ölüm.
Tabii ki buraya destek de alacağım sevgili toprak grupları için. Bakalım. Bahçe kartı, maske, balık, unicorn <laughs> diyelim buna, kadın ve buraya bir tane daha almak istiyorum, fareler ve buket. Su yedilisi ve toprak şövalyesi. Sevgili toprak grupları, ben de Başak Burcu'yum ve içim sıkıştı. <laughs> Bunu aldım yani. Sanırım bu haftanın en şanssızı ya da en böyle biraz buğulu puslu enerjili olanı bizleriz gibi gözüküyor. Sevgili toprak grupları, pazartesi günü ne oluyor? Pazartesi günü arkanızdan bir iş çevriliyor gördüğüm kadarıyla ama bunu bilmiyorsunuz. Bunu sadece hissediyorsunuz. Birçoğunuz tabii ki böyle bir şey de öğrenebilir. Yani atıyorum bir arkadaşlarla buluştunuz, arkanızdan konuşabilirler, konuştuklarını duyabilirsiniz. İş ortamında birileri e, arkanızdan iş çevirebilir, bunu öğrenebilirsiniz. Ya da sevgilinizle buluş, buluşacaksınızdır, buluşmamak için bir bahane üretmiştir gibi. Sanki arkanızdan iş çevrildiği çok görmeseniz bile hissettiğiniz bir enerji burada söz konusu. Ve salı günü bu hissiyat devam ediyor. Sanki salı günü kendi içinizde problemler, kuşkular, bunlar çok fazla kafanızdan geçiyor ve özellikle duygusal olarak kendinizi bir boşlukta hissediyorsunuz gibi gözüküyor. Yani sanki bir tarafınız iyi ama bir tarafınız umutsuz ve mutsuz. Zihinde çok fazla ikilem var. Dış dünyadan koptuğunuz bir salı günü olacak. Kendinize vakit geçirebilirsiniz. İnsanlarla konuşmak istemeyebilirsiniz. Potansiyellere kendinizi kapatabilirsiniz ama genel olarak böyle sanki bir e, pazartesi günü ve salı günü bir kasvet, bugün ve yarın e, içinizde bir kasvet var gibi gözüküyor. Videoyu çektiğim zaman için konuşuyorum. Çarşamba gününe geldiğimizde bir yüzleşme yaşanacak. Özellikle finansal konularla ilgili bir yüzleşme durumu söz konusu olacak. Aslında çarşamba günü maddi açıdan size iyi gelecek bir gün. O gün fazla para kazanabilirsiniz. Bir yerden fazla para gelebilir. Beklediğiniz bir para gelebilir. Bir malın satışını yapabilirsiniz. Birinin borcu varsa geri verebilir gibi gözüküyor gördüğüm kadarıyla. Aynı zamanda yüzleşmeniz gereken insanlar varsa özellikle pazartesi günkü şu olayı çarşamba günü öğrenip bir yüzleşme yaşayabilirsiniz ve perşembe gününe enerjiniz çok yüksek başlıyorsunuz. Perşembe gününün enerjisi çok güzel. Çünkü perşembe günü hedeflediğiniz ve istediğiniz bir şeye ulaştığınız gözüküyor sizin. Sonunda bir karar alabildiğiniz veya hedeflerinize ulaştığınız bir gün. Atıyorum, örnek veriyorum. Almak istediğiniz bir ayakkabı vardı, aldınız. Düşmek istediğiniz bir kilo var, vardı, düştünüz gibi. Böyle hani tamam bu dilediğim şeydi, şu an bu benim istediğim şeydi, bu bana iyi gelecek şeydi dediğiniz bir şeyi elde edeceğiniz ve cuma günü yine parasal konuların aklınızda olacağı, parasal konularla ilgili yatırım fikirleri veya işte e, parayla şunları şunları yapacağım gibi fikirlerin akılda olacağı, aynı zamanda birazcık kendinizi tutkusal hissedeceğiniz bir gün olarak geliyor.
Ve hafta sonuna baktığımda hafta sonu bir problem var. Hafta sonu ilişkiyle ilgili veya partnerle ilgili bir problem olabilir. Veya duygusal olarak bağlı olduğunuz aile, arkadaşlarla ilgili bir problem olabilir. Aslında o gün güzel geçecek diye beklerken bir sıkıntının aşağı, açığa çıkacağı ve bir partnerle ilişkinin bitebileceği veya bir arkadaşla ilişkinin bitebileceği bir enerji burada söz konusu. Maalesef hafta sonu siz kötü bir haber alabilirsiniz şeklinde geliyor. Ve benim gördüğüm özellikle bu hafta gerçekten duygularınız konusunda çok kararsız kalacağınız, yapmanız gereken şeyleri erteleyeceğiniz ama bir yandan parasal konularla ilgili de ne yapmanız gerekiyorsa yapacağınız bir hafta şeklinde gözüküyor. Tekrar bakalım sevgili toprak grupları için bu haftanın genel enerjisi nasıl? Ermiş Başak Burcu'nun kartı burada. Değnek üçlüsü, Tılsım dörtlüsü. Bu haftanın genel enerjisi insanlardan birazcık kopuk, kendi içinize yöneldiğiniz bir enerji, kendi arayışlarınız içinde olacaksınız. Yani böyle sanki dünya ile biraz irtibatı kesmek isteyeceksiniz. Kendi dünyanızda yaşayacaksınız gibi gözüküyor. Ayrıca finansal konularda birazcık cimri olduğunuzu, parasal konulara bu hafta çok düştüğünüzü ve elinizdeki şeyleri kaybetmemek için biraz mücadele ettiğinizi görebilirsiniz. Bu hafta aynı zamanda sizin için ileriye yönelik belli başarılar veya belli atmak istediğiniz adımlar söz konusu olacak. Yine söylüyorum, yani bir kursa başlamak, bir hobi edinmek, iş hayatında bir başarı yakalamak, yeni bir projeye başlamak veya kilo vermek gibi gibi bir takım durumlar olabilir. Peki bu haftanın sizin için kehaneti nedir? Siz ve sevdikleriniz güvendesiniz. Ee, yani şu işte karamsarlık durumu, içinizi bayan durum, kişisel olarak aslında bir problem olarak gördüğünüz bir durum. Ee, aslında sizin birazcık zihninizde büyüttüğünüz bir durum olacak. Çünkü eğer bir ilişkiniz, bir aileniz varsa bu hafta güvendesiniz. Her ne kadar bazı durumlar sizin için bitse bile hepsi sizin hayrınıza olacak sevgili toprak grupları gördüğüm kadarıyla. Umarım hepiniz için güzel bir hafta olur. Bakımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Bakmamı istediğiniz bakımlar varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Ve başka okumalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Selamlar sevgili hava grubu, İkizler, Terazi ve Kova burçları. Hep birlikte bakalım bu haftanın sizi kuşatacak olan enerjileri ve gün gün yaşayacağınız durumlar neler? Pazartesi, Salı, Çarşamba, Değnek dörtlüsü, Perşembe, Para yedilisi, Cuma, Kupa altılısı, hafta sonu için kule kartı. Oldukça inişli çıkışlı bir hafta olacağını söyleyebilirim sevgili hava grupları. Ve yine buraya destek alalım. Bakalım destek kartlarımız ne verecek? Pusula, büyüteç, zar, baykuş, maske ve hmm, kuğular. Toprak kraliçesi, su kralı. Şimdi sevgili hava grupları, İkizler, Terazi ve Kova burcu, birazcık inişli çıkışlı bir hafta olacağını az önce söyledim. Gerçekten zorluklarla uğraşacağınız, zorluklarla mücadele etmek zorunda kalacağınız bir haftaya giriş yapıyorsunuz. Bu yüzden de kendinizi bu hafta genel olarak e, sıkışmış hissedebilirsiniz. Olumsuz şeylere çok fazla odaklanabilirsiniz. Düşünceleriniz çok negatife doğru kayabilir. Özellikle pazartesi günü, yani ben bu videoyu çektiğim gün, sizin kendinizi birazcık yönsüz, birazcık depresif, biraz duygusal hissedebileceğiniz gözüküyor. Gerçekten hani dünyam başıma yıkıldı gibi bir hissiyat burada söz konusu ve belli kararsızlıklar söz konusu. O yüzden pazartesi günü özellikle sanki biraz agresif, biraz duygusal hissedeceğiniz bir gün olarak gözüküyor. Ama salı günü bunun etkileri kalkıyor ortadan. Çünkü salı günü size güzel bir haber geleceğini görüyorum. Bu güzel haber parasal konularla ilgili de olabilir, manevi de olabilir. Ama beklediğiniz birinden, beklediğiniz bir yerden ya da beklenmedik bir şekilde, sürpriz bir şekilde kendinizi iyi, huzurlu hissedeceğiniz ve olaylara dışarıdan bir gözle bakabileceğiniz, aynı zamanda bugün böyle birazcık kendinize vakit ayıracağınız ama olumlu anlamda, yani şu değişikliği yapayım, şuna odaklanayım, kendim için bunu yapayım diyeceğiniz bir gün. Çarşamba gününe geldiğimde çarşamba günü bir risk alacaksınız hayatınıza dair ve pasif kaldığınız, hareket etmediğiniz bir konuyla ilgili harekete geçeceksiniz. Bu risk hayatınızı etkileyecek bir risk. Belki birçoğunuz kumar oynayabilir. Belki böyle bir yapılmaması gereken bir şey yapabilirsiniz ama zihninizi çok fazla düşünce meşgul ettiği için bir an önce ben yapmam gerekeni yapayım diyeceğiniz ve bakın Perşembe günü size bir para geleceği gözüküyor. O yüzden birçoğunuz kumar oynayabilir dedim. Ama oynamasanız bile Perşembe günü finansal konularda bir gelişme yaşayacağınız, ancak bu olurken duygusal konularda kötü bir haber alacağınız gözüküyor. Özellikle bir ayrılık yaşayabilirsiniz o gün. Sevdiğiniz birinin hastalık durumunu öğrenebilirsiniz. Sağlığıyla ilgili kötü bir gelişme olabilir ve cuma günü bir yerlere gitmeniz veya bir yerleri terk etmeniz gerekiyor. Ya bir şehir değiştireceksiniz, ya ülke değiştireceksiniz ya da işte perşembe günü birisinden ayrılıp cuma günü uzaklaşmaya başlayacaksınız şeklinde gözüktü. O yüzden kendinizi oldukça ikilemlerde hissedebilirsiniz ama hafta sonu tamamen bir değişim, dönüşüm enerjisi var ve sizin için kalbinizi daha çok açtığınız romantik enerjiler söz konusu olacak. Çok çok karışık bir hafta, çok inişli çıkışlı bir hafta. O yüzden şöyle bir genel enerjisine bakalım. Bu haftanın genel enerjisi sizin için ne diyor? İmparator, Ermiş, Dünya kartı. Bu hafta hareketli bir hafta olacak. Bazen bazı konularda inatçılık yaptığınız ve kendi gücünüzü korumaya çalıştığınız bir hafta olacak. Aynı zamanda iç sesinize çok odaklandığınız bir hafta olacak. Birçoğunuz için güzel haberler var ama uğraştığı problemler, özellikle başka insanlardan kaynaklı sıkıntılar da söz konusu olacak şeklinde gözüktü. O yüzden böyle birazcık başınız ağrıyabilir ama yine de hafta sonunun enerjileri sizi duygusal anlamda tatmin edecek olarak geldi. Peki bu haftanın kehanet mesajı nedir? Yeni bir başlangıç gözüküyor. Özellikle cuma gününe kadar olan süreç sizin sanki böyle birazcık teslim olmanız gereken bir süreç. Yani pazartesiden cumaya kadar bunların yaşanması gerekiyor ki hafta sonu bir değişim olsun ve sizin için yeni bir başlangıç gözüksün. Bu yeni başlangıç aslında güzel bir haberi veriyor bize. Yeni bir ilişki olabilir, yeni bir iş ortaklığı olabilir. Bir şeyleri hani tamamen terk edip yeni bir şehirde yaşamaya başlayabilirsiniz gibi gibi güzel, ruhunuza iyi gelecek bir başlangıç bu hafta, özellikle hafta sonu gözüküyor sevgili hava grupları. Umarım hepiniz için güzel bir hafta olur ve umarım bakımı beğenmişsinizdir. Başka okumalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.